Şimdi Tatum adı verilen bir hareketi inceleyeceğiz. Bu klasik bir strip elementidir. Ne yapıyorum? Bu pozisyonda göstereceğim ve sonra kameraya döneceğim. Kuyruk sokumum çalışıyor, bacaklarım çalışıyor. Hepsi bu. Bacaklarda ne oluyor? Bacaklarım omuz genişliğinde açık, sadece biraz açıp sonra tekrar geri çekiyorum. Bu sırada ayaklarım gergin. Yani eğer böyle yaparsam çok hoş görünmeyecek. Bana öyle geliyor. Ve sonra bacaklarımı açarken sanki bu kısmımla yere vuruyormuşum gibi, sanki bir şeyi çekmek istiyormuşum gibi yapıyorum. Bunu kuyruk sokumumu kullanarak yapıyorum. Kuyruğu çekiyoruz. Ve başlangıç pozisyonuma dönüyorum. Bir sapmam var. Yapıyorum, yayıyorum, topluyorum ve geri geliyorum. Aman, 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 aman. Bir diğer önemli nokta, bu elemanı dizliklerle veya belki de tight veya tight'larla yapmak daha iyidir. Peki neden? Çünkü çıplak tenle yerde kaymayacaksın. Bu çok tatsız olacak. Büyük ihtimalle morluklar, çizikler olacak. Bu yüzden ben güvenlikten yanayım. Ya dizlik ya da dizlerinizi kapatacak bir kumaş olmalı.